Evet, gidiyorum. Söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Kendine iyi bak.
Oo, seni çok seviyorum minnoşum.
Sen kendine iyi baktın mı her şey yolunda gider.
Kamerayı çevir. Ya ruj yaptın ama.
Yapmadım. Çıkmayan ruju. Ay çok kötü. Kes. Kokuyu özleyeceğim.
Amerika yolculuğumuzun ilk aşamasına başladık. Şu anda
Aslında ikinci, üçüncü aşama da
evet, İzmir'den İstanbul'a, buradan da oradan oraya, oradan oraya, sonunda Havaist'e bindik. Şu an Havaist'teyiz değil mi? Evet. Sabah 6'da uçağımız. Biz erken gidelim dedik. Valizler beni çok geriyor çünkü valizin bir tanesinde sadece yemek var. Umarım bir problem yaşamayız. Havalimanında görüşmek üzere. Şu an içerideyiz. Önce ilk girişten güvenlikten geçtik. Ve daha sonra karşınıza böyle bir yer çıkıyor. Buradaki otomatlardan hemen yurt dışı harç yatıracağız. Kredi kartıyla direkt yatıyor. Nakit geçiyor mu geçmiyor mu bilmiyorum.
ikisi de geçiyor.
Burada yazıyor. İkisi de geçiyormuş.
150 lira bir de.
Bakalım verecek mi? Allah vermiyor. Verdi mi?
Hı hı.
Wow.
Güzel.
Kartımı verdi. Yani pulumu verdi. Kartımı da aldım. Wow. Bunu şuraya koyalım. Kıymetlimiz.
Kapattım.
İkisiyle beraber yürümek zor olduğu için video çekemiyorum. Adım adım ilerleyeceğiz. Burada tabelalar var ve oradan Frankfurt uçuşumuza baktık kapısına. Saat 6'daki oraya doğru gideceğiz. Saat 2:50 geçiyor ve yolculuğumuzun ikinci saatindeyiz. Saat 3'te check-in açılacak ve bunun için bekliyoruz. Uykusuzluk çıtırdan vurmaya başladı ama çok da hissetmiyorum. Yatsam uyuyamam hiçbir şekilde. Şu valizleri verdikten sonra rahatlayacağım galiba. Çünkü elimde iki tane devasal valiz olunca hiç huzurlu gezemiyorum. Check-in'ler açıldı. Pasaportumuza baktı güvenlikçi abiler. Arkasına bir tane sticker yapıştırdı ve hala bekliyoruz. Midem bulandı artık. Gerildiğimden galiba.
Nasıl bu ne ama?
<laughs> Biletlerimizi aldık.
Video işte bu da böyle bir <laughs> başlangıç. Bana biraz hak verin ama yani.
Biletlerimizi aldık. Bence Lufthansa çalışan abi çok sevimliydi.
Evet, çok iyi.
Şey oldu.
2-3 kiloyu laf etmeyiz falan yapıyor böyle.
Aynen. Kiloda benim biri 21.8 çıktı.
Geçti.
Diğeri daha ağır diye düşünüyordum.
Bir şey diyeceğim. Şu maskeyi kesin bir kontrol edelim de.
Maske bende var, sende de var. Sorun yok yani.
Ay ne diyordum? Ha. Hani diğeri daha ağır zannediyordum. Dedim acaba çıkacak mı falan 23. Sonra abi dedi ki ya falan yaptı. Dert etmedi ama valizleri zaten karıştırmışım. O 20,5 çıktı.
Bir şey diyeceğim.
1.21.8 çıktı.
30 saniye çok gereksiz bir detay değil mi bunları anlatman?
Olsun işte sohbet ediyorum canım şeylerimle, abonelerimle, takipçilerimle. Onlar benim bebeklerim artık. Ben bir bakmışsın YouTuber olup geçmişim, belli olmaz. Şu an buradan gireceğiz ama acelemiz yok galiba. Hadi bakalım.
Belki burada.
Şimdi pasaport kontrolüne geldik. Aşırı güzel duruyorlar. Tiplere bak minicik. Şu mor olanı Resul'e hitafen çekiyorum.
Şunun resmini Yiğit Hoca'ya atsana.
<laughs> Yiğit Hoca. YouTube videosunun linkini atacağım. Çok güzeller, minnak minnak. Bu sakız bakkallarda 3 liraydı. 11 euro ne ya? Duty free bayağı bir pahalı bence. Türk kahvesi 7 euro. Tatsız. Neyse ki yanıma 3 paket aldım. Ablam yürü be.
Biraz.
Birazcık da alkol fiyatları. Böğürtlenli şarap 11 euro. Yine pahalı. Her türlü pahalıya geliyor. Oha, şişeye bak. Çok güzel. Yine minik minik şişeler buldum. Aynılarıymış. 5 CL'lik. Bakla bakalım.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show out. Started losing interest. I started to zone out. You was fucking liars. Thought that I should let you know.
Pahalı.
Really didn't think it gon' like this.
Meyve suyu.
Should've stayed my ass a bit.
Olarak yürümeyi tercih edebilirim.
Should've never let you in my bed. Ask me what I wanted.
Çünkü aşırı
Clearly don't be fucking. Ask me what I wanted. Clearly don't be fucking. Should've never let You in my bed. Ask me what I wanted. You made dumb assumptions.
Yolculuğumuzun 4. saatinde bulunmaktayız. Şu an kapılarımız belli oldu. B3B'ye geldik. Oturuyorum. Bakalım. Bir saat sonra uçuşumuz var. Heyecanlıyım ama yavaştan uykusuzluk çöktü. Az önce sandviç yedik evden hazırladıklarımızı. Onun dışında havalimanında su bulmak çok zor, çok pahalı. En ucuz gördüğüm su 23 lira. Onun dışında 40 liraya da var. Otomatlar da 20 lira. Yani suyunuzu alıp gelin. Annem bana 10 kere falan söyledi İlayda suyunu al diye ama ben gittim unuttum su almayı. Susuz kaldım, bir bardak bir şekilde buldum ve içtim. Öyle. Uçağa biniş yaptık. Ve bilin bakalım nerede oturuyorum. Acil çıkış kapısının yanında. Peki kimin herhangi bir yanlış bir hamlesinde tüm uçağın canı gider? Tabii ki benim. Türkiye'ye son kez bakmaca. Görüşürüz. Aşırı derecede uykum var ama asla uyuyamıyorum. Ufacık tam dalacak gibi oldum. Geldi çikolata verdi, nasıl uyanmıyor? <laughs>
İnsanlar ikiye ayrılır. Bir yiyenler, iki saklayanlar, video çekenler.
İlk uçağımızdan indik. İlk başta uyuyamıyorum, uyuyamıyorum dedim. Sonra bir uyumuşum. Şu an bile gözümü kapatmamak için kendimi zor tutuyorum. Of. Wow, Frankfurt'ta bloklar arasında metro ile geçiş yapıyormuşuz. Almanya'dayız şu anda. Frankfurt'ta Amerika kısmına geçerken böyle dursana Hasan. Şöyle durulan bir yerden geçtik. Orada durup bekliyorsun ve ona göre geç ya da dur falan seni arıyorlar. Bana sıkıntı çıkmadı. Yemeklere baktı adam. Çantamda yaprak sarması var. Adam dedi bu ne? Dedim Türk yemeği. Ondan sonra dedim istiyorsan açabilirsin. Baktı böyle falan yaptı. Canı çekti herhalde <laughs> yazık. Sonra geçtim. Şimdi de orada böyle bir geçişteyiz. Pasaport falan, bilet kontrolü galiba. Öyle. İşte o sarmanın yenme vakti gelmişti. Afiyet olsun sandviçini.
Gariban gibi çekiyorum ben ya.
Ne?
Gariban gibi çekiyorum ben.
Gariban.
Galiba uçağımız şu. Telefonu şarj etmek için şuralara oturmuştum. Uyuyakalmışım. Şimdi uçuş saatimiz geldi. Biz uçağa gidiyoruz. Görüşürüz. Bu uçak bayağı iyi. Yastık var böyle. Bir de battaniye verdiler. Daha başlamadı yolculuğumuz ama koltuklar da rahat duruyor. Diğeri dolmuş gibiydi ilk uçağımız. Hiç beğenmemiştim. Bu güzel duruyor. O kadar güzel uyuyordum ki bir açtım gözümü, bir şey dağıtıyorlar. Hemen dedim uyanmam gerek.
Okey.
Sonra portakal suyu istedim. Tadı çok kötü ya da bilmiyorum, bana öyle geliyor. Açlıktan öleceğiz. Balık kraker çıkardım çantadan. Arkadaşlar tekrardan bizimle uçuşta merhaba. Bu
Şey bu kaş çatal.
kaşığı göster. Göstersene onları da. Kek geldi. Aşırı güzel duruyor.
Makarnaymış.
Salata geldi ama çok az.
Ne var, makarna mı?
Kendimkini daha açmadım ama şöyle bir makarna var.
Güzelmiş.
Kaşarlı maşarlı, hiç de sevmem ama aç kalmaktansa biraz yemeye çalışmayı tercih ederim.
Ne kaşar? Ha. Amerika Birleşik Devletleri kara sınırına ulaştık herhalde yani. Göstersen haritayı, ben benim alnımı göstereyim.
Arkadaşlar geldik. O kadar. Böyleymişiz. Tepeden böyle görünüyormuşuz. Bence çok da doğru değil. Biz uçaktan indik. Böyle pasaport kontrolüne geliyoruz şu anda. Şu an sırada bekliyoruz. Hadi bakalım. Sonunda geldik. Macera dolu Amerika. Amerika. Amerika.
Zorla dahil etme şeklinde.
Hadi bay bay. Şu an trendeyiz ve kalacağımız yere doğru gidiyoruz. New York City'ye birazcık uzak mesafede. Şu anda o kadar güzel bir manzara var ki dışarıda. Yani şu an yok. <laughs> Demin vardı. Öyle aşırı yorulduk. Yolculuğumuzun kaçıncı saati bilmiyorum. Ama eminim ki harika bir work and travel bizi bekliyor. Bu video da burada biter. Görüşürüz.